Şişecam işvereni sendikal örgütlenme çabalarını her defasında yasa dışı yöntemlerle müdahale ederek engellemiştir. Eylül 2014'te Bilecik'te bulunan işçiler sendikalı ve toplu iş sözleşmeli çalışmak için, daha iyi bir yaşam ve çalışma koşullarına kavuşmak için sendikalı olmaya karar verdiler ve KRİSTAL-İŞ Sendikası'na üye oldular. İşçilerin sendikalı olduğunu duyan işveren ilk etapta 8 işçi arkadaşımızı işten çıkarttı. Nedeni ise daralmaydı. Daha sonra işçilere sendikadan vazgeçmeleri için baskılar yapıldı. İşçilerin sendikadan vazgeçmediğini gören işveren tekrar işçi çıkarmaya devam etti ve 8 işçi arkadaşımızı tekrar, tekrar işten çıkarttı. Sebebi yine aynı, yine daralmaydı. Nedense daralma işten çıkartılan arkadaşlar işçilere genelde sendikal örgütlenmede öncülük eden arkadaşlardan oluyor. İşçiler 2 gün içerisinde E-Devlet kapısı üzerinden sendikaya üye oldular ve çoğunluk için bakanlığa müracaat edildi. Bakanlık çoğunluk tespitini sendikanın lehine verdi. Bakanlığın tespitine göre bu iş yerinde çalışan toplam işçi sayısı 158'dir. Bu işçilerden 104'ü KRİSTAL-İŞ Sendikası'na üye olmuştur. Durum bu kadar açık iken işverenin sendikanın çoğunluğa itiraz etmesinin ne anlamı olabilir ki? Bu yetmezmiş gibi bir de iş yerinin iş kolu itirazı edilmiştir. İş kolu, işverenin müracaatı ve işverenin bilgisi dahilinde yapılan iş yeri faaliyeti başlarken iş kolu tespiti bakanlıkça işverenin bilgisi dahilinde yapılmıştır ve bu resmi gazete ilan edilmiştir. Hepsinden önemlisi işçilerin hangi sendikaya üye olacağına bakanlık E-Devlet kapısı üzerinden yönlendirmektedir. İşçilerin 11 nolu iş kolundan başka bir sendika üye olma şansları yoktur. Sonuç olarak işten çıkartmalar, çoğunluk tespitine itiraz ve iş koluna itiraz iyi niyetli davranışlar değildir. Sendikal örgütlenmeyi ve toplu iş sözleşmesini engellemeye ve ortadan kaldırmaya yönelik davranışlardır. Buradan AK Parti hükümetine ve Şişecam işverene son kez sesleniyoruz. İşten çıkartmalar son bulsun. İşten çıkartılan arkadaşlarımız derhal ve koşulsuz bir şekilde geri alınsın. Yetkiye ve iş koluna itirazlar ve mahkemelerimiz geri çekilip bir an önce toplu iş sözleşmesi yapılarak iş barışı tesis edilsin. Bu AK Parti hükümeti ve Şişecam el ele vererek camış maden hazırlama işçilerinin anayasal ve yasal haklarını ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Biz işçilerin bu yapılanların hesabını sandıkta soracağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Yaşasın onurlu mücadelemiz, yaşasın KRİSTAL-İŞ.